Merhabalar arkadaşlar, ben Coşkun Yıldız. Bugün Aydın Kızılcaköy'deyiz. Lina Prodüksiyon olarak buradayız. Yanımızda Veysel Başkanımız var. Veysel Başkanımızla röportaj yapacağız. Evet başkanım, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Şimdi evet, kendimi kısaca bir tanıtma fırsatı verdiğiniz için sizlere önce teşekkür ediyorum. Ben aslen Aydın Köş'ten gelmeyim buraya. Köş doğumluyum. Köş'te yaşadım. 45 yaşında Köş'te yaşadım. Oradan buraya geldik hanımla, eşimle birlikte, çocuklarımızla birlikte. Burada hayatımızı sürdürmekteyiz. Tabii burada da zamanında işte çalışmamız oldu. Esas benim bu işim, kültürüm deve kültüründen gelme. Devecilik yaptık zamanında. Deve kültüründen sonra da bu dernek işine girdik. Yani sebeplerimiz bunlar.
Başkanım, deve demişken şu anda dağlarda, Kılçadır'da duran, develeriyle göçen, göçebe yörükler vardır değil mi?
Şimdi biz konar yörüyüz. Şu anki biz konar yörüyüz.
Konar yörük.
Elbette bizim yaylalarımızda da göçer yörüklerimiz çok. Kılçadır'da yaşayan bacılarımız var, kardeşlerimiz var, yörük kardeşlerimiz var. Yani dağlarda o dağ boş değil yani. Toroslar'da bile daha çok yörüklerimiz var. Antalya tarafında, Tavas tarafında, ne bileyim yaylalarda çok şeyimiz var da, yörük kardeşlerimiz var da, çadırlarımız var ya şu an.
Başkanım, derneği nasıl kurdunuz? Nasıl?
Derneği 2019'da kurdum. 7 kişiyle bu işi girdik. Kurucu olarak, başkan olarak atandım. Bir pandemi dönemi yaşadık. O pandemide herhangi bir şey yapamadık zaten. Yasaktı. Pandemi biter bitmez bir genel kurul yaptık hemen acilen. Tekrar başkanlığı bize verdiler. 2019'dan bu yana başkanlığına devam ediyoruz yani.
Kaç tane üyeniz var?
60 tane üyem var şu an.
Üyelerin görevleri ve nelerdir?
Ya şimdi başkan var, başkan yardımcısı var, genel sekreterimiz var. Bunlar hepsinin bir ayrı ayrı görevleri var. 20, 20, 17, 18 tane görevli arkadaşımız var. Geri kalanlar üye, sadece üye olarak çalışıyor yani.
Başkanım, Efeler ve Yörükler, bunlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Efe nedir?
Şimdi Efe nedir? Efe bizim Yörük Ali Efe'mizin kızanları herkes. Buradaki Efe'lerimiz zamanında Yörük Ali Efe'miz var bizim. Biz onların kızanlarıyız. Biz onların yanında, yetişenlerin yanında yetiştik yani. Yörük de dağdaki çoban kardeşlerimize yörük denir. Esas yörük bunlardır yani. Onlar göçer yörük. Yörük kültürü buradan gelme. Ama Efe, Yörük Ali Efe'mizin kızanları.
Biz onların kızanlarının kızanlarıyız. Yörük kültürü bu. Efe kültürü de budur yani. Bizim bir tek Efe'miz var. Yörük Ali Efe'miz var. Biz onun şeysinden türemeyiz. Onun yanında kızanlardan türemeyiz.
Başkanım şöyle bir şey soracağım. Efeler biliyorsunuz silahlı dağlarda gezerlerdi. Hani bu silahlanıp dağda çıkmalarının düşman mı vardı o zamanlarda?
O zamanlar Yunan askeri vardı bu memlekette.
Yunan
Aydın, Köşk. Yani buradan ne diyeyim sana, Sultanhisar, Denizli yakınına kadar Yunan askeri basmış zaten bu tarafa. Yunan'ı yok eden Yörük Alefe'gillerdir. Bunlar olmamış olsaydı zaten Yunan'dan kurtulamazdı bu millet. Yörük Alefe'nin çok büyük bir emeği var yani burada.
Evet, orada.
Yani mezarı da Yeni Pazar'dadır.
Efe'miz.
Her sene iyi kötü ziyarette bulunuyor kendisine.
Başkanım, Yörüklerin elbiseleri ve yağlık. Bunlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Valla olmazsa olmazımız yağlığımız zaten. Biz yağlıklara başımızda güneş geçmesin, terimize silelim diye yapılmış zamanla bu. Bu sofra bezi mofra bezi değil yani. Sadece terimizi alsın diye, güneş geçmesin diye yapılmış. Pantolonlar da rahat olsun diye dikilmiş zamanla. O amaçlı bizim yörük kültürüne amaçlı olarak yapılmış. Geniştir bizim pantolonlarımız. Şimdiki pantolonlar dardır. Onlar geniş, istediğin şekilde çalışabilirsin yani. Çizmelerimiz de yazın sıcak, serin tutar, kışın sıcak tutar. Çünkü körük vardı bunlarda. Yazın körükler çalıştıkça ayağın içine serinlik verir. Kışın da sıcaklık verir. O şekilde ayarlanmış yani.
Başkanım, kıl çadır nedir? Kıl çadırın özellikleri nelerdir?
İşte kıl çadır nedir? Kıl çadırı yaşayan bilir. Çünkü biz bunun için zamanını çok yaşadık. Herkesin katı vardır. Bizim çadırımız var, kıl çadırımız vardır. Kıl çadır ilk yağmur yağışında bir iki göz atar içerisinde yağmur. Ondan sonra gözler kapatır, sıcak olur. Yazın serin tutar, kışın sıcak tutar. İçeriye imkan yok, su almaz, güneş almaz. Soba yaksan dahi dumanı çıkar.
Yani bu gözeneklerden su almıyor.
Gözeneklerden çıkar gider. Su almaz kesinlikle. Onun görevi o.
Başkanım, bu zamana kadar iki tane eğlence düzenlemişsiniz. Şimdi başka eğlence düşünüyor musunuz?
Evet. Evet, Allah kısmet ederse Şubat'ın 19 Pazar günü Yörük toyumuz var. Arkasından da Yörük eğlencemiz var. Bunu da buradan duyurusunu yapmış olalım.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan başka söylemek istedikleriniz varsa.
Şimdi buradan dernek başkanlarımıza, federasyon başkanlarımıza, tüm Yörük camiası, Yörük camiası dostlarımıza, özellikle Aydın Kızılcaköy halkına, Çünkü Kızılcaköy halkı olmasa ben burada olmazdım. Onların katkıları burada çok büyük. Çünkü burada yenilen her bir yemeğin, her bir içilen çayın parası bu derneğe aktarılmakta. Çünkü dernek öyle ayakta duruyor. Öteki ayakta durmuyor. 19 Şubat'ta Kızılcaköy halkına meydanda bekliyorum. Ve tüm Yörük camiası burada olmasını istiyorum. Onlardan Allah razı olsun.
Evet, buradan biz de diğer bütün Yörük camialarına sesleniyoruz. Duyurumuzu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Lina Prodüksiyon olarak YouTube'dan Ege'nin Dibi yazıp bizi takip edebilirsiniz. Programımızın burada sonuna geldik. Sevgiler ve selamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.